Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küçük yeni bu yeni sahiplendiğimiz kedimizi tanıtacağız. Kedimiz erkek olduğu için adına Mehmet Yasin koydum. Abimin ismini koydum. Mehmet Yasin gel. Gel oğlum. Gel. İlk zaten e, kaçınmıyordu. Abimin yanına yaklaşarak gelmiş. Öyle sahiplendik. Bakın. Bu yani bu kedi Behlül'ü Behlül'le kapışırsa Behlül melek kalır. Gerçekten melek kalır. Yani hiç yerinde durmuyor. O kadar da kötü planları var ki. Bakın. Bakın şuna bakın. Bakın bir. Savaşayım mı ben seninle ha şimdi? Ben şimdi seninle savaşayım mı? Şimdi eve aldık diğer kediler dövmesin diye. Bizim bahçede çünkü bir sürü kedi var. Yasemin, Boncuk, Behlül. Yani bu üçü birleşip kediye zarar verebilir. O yüzden biz eve almıştık. Bir saat, bir saat mi ne? Yarım saat mi ne? İşte o zaman içinde bizi bitirdi. Uyutmadı. Gerçekten uyutmadı. Gel buraya. Şimdi ben de seni uyutmayacağım. Gel buraya.
Bırak kediyi bırak.
Hayır, hayır.
Gitsin bırak.
Aa, tırnağımı ısırdı.
Ya.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bak bana saldırma. Bak bana yamuk yapma. Evet şöyle Mehmet Yasin. Oraya girmeyi çok istedi tavukların oraya. Ama giremedi. Çünkü biz izin vermiyoruz. Gel. Ne oldu orada?
Behlül mü o? Bak bakayım bir.
Ben hemen geliyorum.
Behlül!
Oha. Gel oğlum gel. Gel. Gel sahibine.
Evet, Behlül de orada. Geldi.
Oh oğluşum. Ne kalktı? Kocaman oldu.
Gel Beho gel.
Hadi koş. Koş abi çağırıyor seni.
Gel buraya.
Aşkım.
Onun mamasını versene içeriden. Bırak kediyi bırak.
Bakın çok ağır olmuş.
Bırak kediyi yere.
Koş.
Mamasını getir. Gel Behlül.
Dur sana mama verelim bir.
Gel.
Behlül çekilsene önümden ya. Bizim yetişkin Behlül'ümüz aslında daha küçüktü.
Sen nereye lan?
Şey mamadan mı? Kuru mama.
Neyse git. Ha burada burada.
Kuru mamadan.
Açtığım mamayı ver. Yaş mamayı.
Bak kapıyı açtı çakal ya.
İçinde
Gel Beho.
ya sen kaç kaldın?
Gel oğlum gel.
Şimdi Behlül'e yemek vereceğim.
Gel.
Gel oğlum gel, bu senin.
Şu beyaz kabın içine koy.
Bu senin en sevdiğin yemek bak.
Bir kaşık at. Kaşığı da değdirme.
Çekil. Çekil mi? Kaç kaşık koyayım? Oo.
Bir tane daha at. Lan!
Behlül. Ne mırmır? Ne mırmır? Ne mırmır ha?
Tamam getir.
Kim mırmır? Sensin mırmır. Mırladı arkadaş.
Bırak içeriye mamayı.
Parmağımı da mahvetti.
Gel lan buraya. Sen değil. Beho gel buraya. Gel oğlum. Gel lan buraya. Seveceğim gel. Gel buraya. Artistlik yapma bana. Bana artistlik yapma. Surat asma bana.
Yasin çekil. Çekil de geçeyim ya Yasin.
Gel lan buraya sen. Pezevenk. Tipe bak tipe.
Arkadaşlar bu Behlül gibi değil.
Tipe bak.
Ya gözlerini niye göstermiyorsun oğlum?
Oğlum Behlül'e yaklaşma bak.
Bak. Nasıl ses? Arkadaşlar şu an yüksek sesle dinleyin bunu.
Yasin buraya gel.
Mehmet Yasin gel oğlum gel. Gel.
Behlül reisi sinirlendirme bak. Vallahi alamayız elinden.
Nasıl nefes alıyor? Çok sinirlenmiş arkadaşlar. İlk defa bu kadar yumurcak birisine sinirleniyor. Bu kadar yumurcak birisine. Uh.
Bekle fotoğrafını çekeyim dur. Nasıl çekiliyordu? Ha tamam.
Çok sevimli arkadaşlar bu kedicik. Kedicik çok sevimli ama ısırıyor işte. Isırdığında gıdıklıyor yani.
İt ol it. İt ol it.
Bakın nasıl yaptı. İlk bulduğumuzda biraz değişik kokuyordu. Kedi gibi kokmuyordu. Kesin sahibi vardı. Ama kaçtı herhalde.
Yolun kenarındaydı kızım, ne sahibi olacak?
Bir de değişik kokuyordu. Yani kedi gibi kokmuyordu. Bak bak üstünü mahvet. Seni yuvarlandırmak suç. Mehmet Yasin bak bir. Ya hiç bakıyor mu ya? Arkadaşlar bu arada yeni fideler, fideler diktik.
Civcivler ne zaman çıkacak?
Bakın. İnşallah kedilerimiz ezmez. Burayı da yeni diktik. Bizim kuluçkamız vardı Hint, kendi tavuğumuz olan.
Civcivler.
O hala niyeyse daha şey olmadı. Yumurtalarından civciv çıkmadı.
Şuradaki poşetleri çöpe at.
Nerede?
Orada iki tane beyaz poşet var.
Heh.
Yasin firarda. Alo. Hacı.
Evet arkadaşlar. Yerde plastik gördüğümüzde onu çöpe atmalıyız.
Bak bak bak. O tarafa doğru gitsene.
Arkadaşlar.
O tarafa doğru git. Yavaş.
Kedi ezileceksin bak. Nerede o?
Çağır çağır.
Gel oğlum gel. Mehmet Yasin.
Yürü lan. Ne bakıyorsun?
Fark etti ya telefon. Gel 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 gel.
Behlül.
Hoppala.
Behlül. Lan.
Evet, zafere ulaştık.
Behlül. Oğlum gel buraya bak. Sana küsüyor Behlül. Söyleyeyim. Bak küstü gidiyor.
Behlül oğlum, ben seni de çok seviyorum. Sen de benim gözümde meleksin. İkiniz de miniksiniz benim gözümde. Ya sen bir sahip çık yoksa gelmesin. Gel oğlum.
Tam yaramaz bu var ya.
Ben seni çok seviyorum bir tanem.
Tam yaramaz bu. Bak Behlül kızmış valla.
Aa, kızıyor ya bana.
Git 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 yanına git.
Gel. Oğlum ben sana ne yaptım ha kuzum kuşum. Bir tanem. Bana niye kızdın ha? Allah Allah. Hmm.
Ne artistlik yapıyorsun oğlum sen bana? Ha? Ne artistlik yapıyorsun sen bana?
Yavru kediyi kıskanmış. Yavru kediyi kıskanmış. Yasin'imizi kıskanmış bizim.
Şşş. Tamam reis, sakin. Sakin tamam.
İkiniz de benim gözümde meleksiniz, tamam mı oğlum?
Gel lan. Küçük sen buraya gel.
Sen sarıp meleksin. Mehmet, Yasin. Mehmet Yasin oraya. Bak Behlül kızıyor. Bak Behlül kızıyor. Kalk lan. Kalk eşek sıpası seni. Behlül. Gel oğlum gel. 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 Gel oğlum. Gel bir tane.
Oğlum dokunma bak yemeğine. Küsüyor hayvan, bırak.
Hadi oğlum.
Bak dokunma diyorum.
Aa, ne kızıyor ya. Evet, ikide bir buraya çarpıp niye duruyorsun oğlum?
Behlül sinirli sinirli bakıyor vallahi.
Behlül bana kızma. Bana kızma, buna kız. Ona kız. O sahibine kız. O getirdi onu.
Dün bayağı bildiğiniz insan gibi surat astı bize. Dün buldum ben bu hıyarı.
Gel. Gel. Kıskanı. Hani biz bu şey Mehmet Yasin'e çok ilgi gösteriyoruz ya.
Yatmaya bak, yatmaya.
Onun için üzüldü kesin. Behlül oğlum. Biricik oğlum benim. Senden başka oğlum yok benim. Bir tek sen.
Sıfata bak, sıfata bak.
Bir tek sen benim sarı oğlumsun, sarı oğlum. Oğlum gel. Gel. Bak bak kızıyor. Ben ne yaptım? Hı? Onun
Yaklaşma, bırak işte hayvanı, rahat bırak.
Bak Yasin gidiyor. Onunla uğraşıyor.
Bitir hadi videoyu. Videoyu bitir, nereye? Al kedi eline.
Gel. Gel oğlum. <laughs> Aha, saldırma. Evet arkadaşlar, küçük Yasin'imle tanıştıysanız görüşürüz. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.